Ve Rheneas vagonlarını hızla sıraya dizdi ve çabucak geri çekildi.
Ne kadar korkaksın.
Diye güldü Skarloey.
Ben hiçbir şeyden korkmam.
Skarloey dünyadaki en cesur lokomotif olduğunu düşünüyordu. Ama sonra vincin bağlantısı koptu.
Ha, olamaz.
Skarloey son hızla oradan kaçıverdi. Skarloey ana hatta bekleyen Thomas'ın yanından hızla geçti. Hat değiştirdi ve vagonlar onu zar zor sıyırdı. Ama dosdoğru Rusty'ye gidiyorlardı. Rusty hızla sinyal memuruna düdük çaldı ve makas değiştirildi. Az sonra zayıf kontrolör Bay Percival geldi.
Aferin Rusty.
Dedi Bay Percival.
Sen çok cesur bir lokomotifsin.
Teşekkür ederim efendim, dedi Rusty gururla. Ama Skarloey çok mutsuzdu.
En cesur ben olacağım.
Diye pufladı Skarloey.
Herkese en cesurlarının ben olduğumu kanıtlamak zorundayım.
Ertesi gün Skarloey makarada vagonları diziyordu.
Cesur olduğumu nasıl kanıtlayabilirim?
Diye pufladı kendi kendine. Birdenbire aklına bir fikir geldi.
Eğer tepeye kadar vincin yanına çıkarsam, herkes çok cesur olduğumu görür.
Vinç Skarloey'nin vagonlarına bağlandı. Skarloey hala onlara bağlıydı. Ama işçilere bunu söylemedi. Ve yavaşça tepe üstü çekildi. Rheneas ve Duncan oraya vardıklarında çok şaşırdılar. Gözlerine inanamadılar.
Skarloey'nin nerede olduğuna baksana.
Dedi Rheneas. Bu ne kadar cesurca bir hareket, dedi Duncan. Duncan tezahürat yaptı ve Rheneas düdüğünü öttürdü. Skarloey kendisiyle gurur duyuyordu.
Bana bakın, bana bakın.
Diye pufladı. Skarloey sonunda makaranın zirvesine ulaşmıştı.
Ben dünyadaki en cesur lokomotifim.
Dedi. Ama Skarloey fazla ağırdı ve vinç kırıldı.
Ay!
Diye pufladı Skarloey son hızla tepeden inerken. Ama eteğe ulaştığında duramadı. Skarloey hızla transfer alanına girdi. Şaşkın halde